Kanal yedi Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Haber saatiyle karşınızdayız sayın seyirciler. Türkiye'nin merakla beklediği gün geldi. Covid on dokuz aşısı yurt genelinde uygulanmaya başlandı. Acil kullanım onayı alan aşı önce sağlık çalışanlarına yapıldı. Hastanelerin aşı merkezlerinde yoğunluk vardı. İşte ayrıntılar.
Gaz ve İlaç Kurumu Çin'den gelen CoronaVac aşısına acil kullanım onayı verdi. Ulaştı. Aşı için ilk sıra sağlıkçıların. Sabahın erken saatlerinde hastanelere gelen sağlık personelleri randevu alarak sıraya girdi.
Pandemiyle savaşın en ön safında mücadele eden sağlık çalışanları koronavirüs aşısına acil kullanım onayı verildikten hemen sonra randevularını aldılar ve sabahın erken saatlerinde işte buraya aşı uygulama merkezlerine geldiler ve sağlık çalışanları şu anda sırada aşı olmayı bekliyorlar. Ne diyeceksiniz efendim, heyecanlı mısınız? Sağlıkçılar ilk aşıyı oluyor.
Çok heyecanlıyım. <laughs> Biraz korku hem heyecan. Çünkü çok kötü Covid geçirdim. Ağır olduğu için biliyorum yani nasıl bir şey olduğunu.
Hemen randevuyu aldınız.
Evet, hemen aldım randevuyu.
Bir zamandır hani Covid için e, bayağı bir yoğun çaba sarf ettik.
Şöyle söyleyeyim, beklediğimiz andı. Yani e, olmak zorundayız.
Ve beklenen an geldi. Aylardır amansız mücadele veren sağlık çalışanları için aşılama süreci başladı.
Tüm Türkiye'nin gözü kulağı bu haberdeydi. Türkiye'de koronavirüs aşıları uygulanmaya başladı. İlk sırada sağlık çalışanları var. Başhekim, hekimler ve tüm sağlık çalışanları bugün itibariyle tek tek aşılanıyor.
Ben mutluyum. Pandeminin bitmesi adına adım olduğunu düşünüyorum. Yani herkesin aşı olmasını tavsiye ediyorum.
Hastanelerde ilk aşıyı başhekimler oldu. Ardından tüm sağlıkçılar sırayla aşılandı.
Aşı koronavirüsle mücadelede en büyük başarı olacak. Eğer toplumun yüzde yetmişlik bir kısmını aşılayabilirsek inşallah koronavirüsten ülke olarak kurtulmuş olacağız.
Efendim ilk aşıyı oldunuz.
Evet, e, valla enteresan, hani heyecanlıyım ama e, normal bir aşıdan çok farklı olduğunu düşünmüyorum.
Sağlık merkezlerindeki aşı telaşı gün boyu devam etti. Kurulan aşı uygulama merkezlerinde yoğunluk vardı.
Aşı uygulamaları gün boyu aralıksız devam ediyor. Şu anda Kartal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeyiz. Sağlık çalışanları burada kurulan aşı uygulama merkezinde bakın bu şekilde sabahın erken saatlerinde randevu aldılar ve sıraya girdiler.
Bir günde şu an bin sekiz yüz kişi aşılayabilecek bir altyapı hazırladık.
Aşı olanlar bir süre hastanede bekletildi. Olası bir yan etkiye karşı özel müdahale birimleri kuruldu.
Buraya geldikten sonra bir on beş dakikayla yarım saat arasında Sosyal mesafeye uygun oluşturulmuş bekleme alanlarında bekletiyoruz. Bu süre zarfında anormal bir sıkıntıyla karşılaşırsak müdahale odalarımızda anında müdahale edeceğiz.
Soğuk zincir bozulmadan özel çantalarla getirilen aşılar hastanelerde de soğuk hava depolarına konuldu.
Acil kullanım onayı alan Çin aşısı işte bu Sinovac firmasının geliştirdiği aşı onay aldıktan sonra seksen bir ilin sağlık merkezlerine dağıtıldı ve soğuk zincir bozulmadan dağıtıldı. Ben de bunu çok fazla elimde tutamıyorum. Hemen dolaba koymam gerekiyor.
Ankara'daki aşılama çalışmaları da gün boyu devam etti. Bilkent Şehir Hastanesi'ndeki sağlık çalışanları randevu sırasına göre aşı odalarına alındı.
Aşıla programından e, hastamızı tanımladık şu anda. Tanımladıktan sonra aşısını ve kare kodunu okutacağız.
Hiçbir acı yok. Normal herhangi bir aşı olur gibi.
İkinci dozu ne zaman olacağız?
yirmi sekiz gün sonra.
Lütfen herkes aşısını olsun. Hastalığın şakası yok, ölümün hiç şakası yok.
Aşının ilk dozu uygulandıktan sonra yirmi sekiz gün beklenecek, daha sonra ikinci doz uygulanacak.
Tüm hastanelerde, tüm aile sağlığı merkezlerinde e, bu tedaviyi veya ilk müdahaleyi yapabilecek e, hazırlıklarımız mevcut.
Bakanlık aşı için öncelikli olan meslek gruplarını da paylaştı. Buna göre sağlıkçılardan sonra öncelik güvenlik görevlilerinin, onları öğretmenler takip edecek. Gıda sektörü çalışanları ve taşımacılık yapan vatandaşlar da aşıda öncelik sahibi olacak.